Şimdi x ile e, altıgen sayısı x, daire sayısı y ilişkiyi göster diyor. Şimdi birinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci adımda altı. Şimdi o zaman x yerine bir yazdığımız zaman altıya gitmesi gerekiyor. Ya da buradan da bakabiliriz de. İkinci adıma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne kadarlık bir artış var? dört. O zaman değişim oranı dört olması lazım. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Çünkü buradaki değişim ne kadar? altı. Buradaki değişim sekiz, buradaki değişim iki, buradaki değişim dört. Bir de bir yazdığınız zaman da nereye gidiyor? dört kere bir dört, iki daha altıya gidiyor. Buradan da görebilirsiniz. iki yazdığınız zaman da dört kere iki sekiz, iki daha ona gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar boyları kırk. kırktan yirmiye dört saatte düşmüş. dört saatte yirmi ise bir saatte beş. yirmiyi dörde bölersek beş oluyor. Ee, diğer bir yandan e, yirmiyi beş saatte ulaşıyormuş. Şuraya ikinci, birinci muma bakıyoruz. yirmiyi beşe böldüğümüz zaman da bir saatte dört santim boyu kısalıyormuş. Şimdi kaç saat sonra bilmiyoruz. Şimdi başlangıçta boyları kırkmış. Şimdi t saat sonra diyorum. T saat sonra da bunun t katını alırsam beş T'lik bir kısalma olacak. Bu da t saat sonra t katını alırsam buradan dört T'lik bir kısalma olacak. Şimdi bu birinci mum. Bu da ikinci mum. Ee, birinci mum ikinci mumun boyunun iki bölü üç katı olur. Mesela şöyle diyeyim. Eğer A B'nin iki katıysa A eşittir iki B şeklinde yazılır. O zaman e, birinci mumda ikinci mumun boyunun iki bölü üç katıysa o zaman buraya da biz iki bölü üç olarak yazacağımızı söyleyebiliriz. üçü karşıya attık. iki kere kırk seksen eksi beş on T. üçü çar-, bölüm durumundan çarpım durumuna attım. üç kere kırk yüz yirmi eksi üç çarpı dörtten eksi on iki T. Ee, onu o tarafa atarsak on iki T eksi on T. sekseni diğer tarafa atarsak yüz yirmi eksi seksen. Buradan da iki T geldi. yüz yirmiden sekseni çıkarırsak kırk. kırk ikiye bölersek T buradan ne geldi? yirmi olarak karşımıza gelmiş oldu. Dolayısıyla aradığımız seçenek C seçeneğidir. Bu da son derece güzel bir soru olarak karşımıza geliyor.
Şimdi bir at binme tesisinde yarışa hazırlanan atlar için özel parkurlar bulunmakta. Bu parkurlar içerisinde birbirinden farklı yüksekliklerde bulunan engeller başarıyla geçilirse at yarışa hazır olmaktadır. Birinci engelin eğimi, üçüncü engelin eğiminin iki bölü beşi kadardır. Ee, ikinci engelle de birinci engel birbirine paralel olduklarından dolayı eğimler birbirine eşit. Şimdi eğimler eşit, o zaman bunun da eğimi on beş bölü y. Ee, şimdi bunun eğimi de x bölü on iki dikey bölü yatay uzunluğundan. Birinci engel, iki, üçüncü engelin kaçta kaçıymış? iki bölü beşi kadarmış. O zaman buradan da on beş bölü y eşittir iki x, on iki çarpı beş altmış. Buradan da altmış ikiye böldük otuz. on beş bölü y eşittir x bölü otuz. İçler dışlar çarpımı x çarpı y. otuz çarpı on beş buradan ne geldi? dört yüz elli. O zaman aradığımız cevap D seçeneği olarak karşımıza gelecektir. Şimdi iki kilogramlık bir teneke fındık yağının otuz T L. O zaman bir kilosu otuz ikiye bölersem on beş. beş kilogramlık fındığın yağı da yetmiş litreymiş. Ee, yetmişi beşe bölersem de o zaman bu da on dört lira oluyormuş. Teneke fındık yağıyla beş kilogramlık fındık yağı on dört. Yani toplamda bu şey, yani kilogram fiyatı artarsa birim fiyatı düşüyormuş. Fındık yağı satışında iki kilogramlık yağlardan elde edilen gelir. O zaman şöyle söyleyeyim. Burası otuzdu. Burası da yetmişti. beş kilogramlık yağlardan elde edilen gelirden sekiz yüz lira fazla. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. iki ve beş nerede birleşirler? onda birleşirler. Değil mi? Ortak katı on. O zaman ben bundan beş tane satarsam on olur. Bundan da iki tane satarsam on olur. Şimdi beş tane sattığım zaman yüz elli lira. Bundan iki tane satarsam yüz kırk lira. Ne kadar fazla kar yapıyorum? on. E, toplam karım ne kadar? Yani gelirim ne kadar fazla? sekiz yüz. sekiz yüzü ona bölersem bunu kaç kez tekrarlamam gerektiğini bulmuş olurum. Buradan da seksen kez tekrarlamam gerekiyor. E, onda birleşiyordu. seksen çarpı ondan sekiz yüz sekiz yüz. Yani buradan sekiz yüz, buradan da sekiz yüz. Toplamda bin altı yüzlük bir satış yapmam gerekiyor. Çünkü onda birleşiyorlar. seksen defa tekrarlamam lazım. seksen çarpı on sekiz yüz. Burası sekiz yüz, burası sekiz yüz. Toplamda bin altı yüz kilogram satış yapmam gerekiyor.